ISUBÜ T V canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi öğrencisi Furkan Görgülü. Bugün konuğumuz Konstrüksiyon ve İmalat Ana Bilimler Dalı Başkanı Doçent Doktor Fatih Taylan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Tabii ki bin dokuz yüz doksan sekiz Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Makine Resim ve Konstrüksiyon Eğitimi Anabilim Dalı mezunuyum. Yüksek lisans ve doktora eğitimimi Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü sırasıyla Makine Eğitimi Anabilim Dalı ve Makine Mühendisliği Anabilim Dallarında tamamladım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak başlamış olduğum akademik hayatıma şu anda Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Konstrüksiyon ve İmalat Anabilim Dalı'nda devam etmekteyim.
Konstrüksiyon ve imalat ne anlama gelir, açıklar mısınız?
Konstrüksiyon ve imalat e, kelimelerini konstrüksiyon kelimesiyle başlayacak olursak, konstrüksiyon dilimizde sıkça kullanılan bir kelime olup Türkçemize Fransızcadan geçmiş bir kelimedir. Türk Dil Kurumu'na göre yapı, yapım aşamaları anlamlarına gelmektedir. Bundan başka tasarım veya dizayn anlamında da kullanılır. Anabilim dalımızda bu konstrüksiyon kelimesini tek kelimeyle ifade edecek olursak tasarım anlamında kullanabiliriz. Ancak e, bunu biraz daha teknik açıdan e, detaylı olarak anlatmak gerekirse, konstrüksiyon herhangi bir teknik sistemin belirlenmesi, uygun fiziksel prensiplerin saptanması, bu prensipleri sağlayan elemanların seçimi, bunların montaj ve parça resimlerinin hazırlanmasına kadar geçen bütün faaliyetleri kapsamaktadır. Yani konstrüksiyon sadece tasarımdan ibaret değil, tasarım artı hesaplamalar artı e, işlem planlaması da demektir.
E, imalata gelince konstrüksiyonu yapılan parça imal edilebilmesi için hangi imal usullerinde imal edilecek ve hangi takım tezgah seçimi yapılacak, bunlar belirlenir. Daha sonra işlem planlaması, kesme parametreleri belirlenen ürünün imalatına geçilir. Konstrüksiyon ve imalatı bu şekilde kısaca açıklayabiliriz.
Anabilim dalınızda öğrencilere anlatılan dersler nelerdir?
Tabii sözü edilen e, bu işlemleri öğrencilerimiz yapabilmeleri için anabilim dalımızda öğrencilerimize teknik resim, makine e, malzeme bilgisi, sırayla gitmeye çalışırsak, mukavemet ve teorik hesaplamalar, e, mekanizma tekniği, standartlar, makine elemanları, imal usulleri ve takım tezgahları dersleri verilmektedir. Bunları biraz e, açıklayacak olursak, öğrencilerimiz almış oldukları teknik resim dersi sayesinde teknik amaçlar için gerekli ölçü ve bütünlükteki bir resmi çizmeyi ve okumayı öğrenirler. Yine bilgisayar destekli çizim sayesinde bir çizim programı öğrenip bu çizim programı e, bu çizim programında yapım resimleri, parça yapım resimleri, geometrik şekiller, bunların çizimini öğrenirler. Tasarım yeteneklerini geliştirerek ürün ve e, sistem tasarlamaya başlarlar. Bunu teknik resim dersi sayesinde yaparlar. İkinci saydığımız ders malzeme bilgisiydi. Malzeme bilgisi dersiyle malzeme bilimini tanırlar. Endüstride kullanılacak olan e, malzemeler nelerdir? Bunları öğrenirler ve tasarladıkları ürüne kullanılacağı yere göre uygun malzeme seçimini yaparlar. Sonrasında ne dedik? Mukavemet ve teorik hesaplamalar. Tabii seçmiş oldukları malzemenin mukavemet verilerine göre ve tasarlamış oldukları ürünün maruz kalacağı çekme, basma, e, burulma, eğilme, burkulma gibi gerilmelere göre mukavemet ve e, teknik, e, teorik hesaplamalarını yaparlar. Şayet, yani bir nevi analizlerini yaparlar. Şayet analizlerini yaptıkları parça kullanılacağı yere göre uygun geometride ve mukavemette değil ise tasarım üzerinde veya malzeme üzerinde modifikasyona giderler.
Sonra e, ne dedik? Malzeme, mukavemet. Ha, ana ve grup resimleri, mekanizma tekniğine gelecek olursak, ana ve grup resimleri, yani montaj resimlerinde e, tasarlanan parçalarda sadece tasarlanan parçalar kullanılmaz. Tasarlanan parçalardan ibaret değildir. Burada farklı mekanizmalarda kullanılabilir. Mekanizma tekniği dersi sayesinde öğrenciler mekanizmayı tanırlar. E, kinematik zincir, mekanizma, e, makine ilişkisini belirlerler ve mekanizma çeşitlerini görürler. Sonrasında e, tabii teknikte hemen hemen her şey e, alelade, alelade, gelişigüzel değildir. Belli bir standartlaştırılmıştır. Mesela teknik resimde kullanılan çizgi tipinden çizgi kalınlığına, e, ölçülendirmede kullanılan ölçü sınırlandırıcısından, yani ölçü okundan ölçü rakamına, ölçü yazısına, başka e, alıştırmalarda yani geçmelerde kullanılan toleranslardan yüzey durumlarını ifade eden sembollere, bir milde kullanılan kamadan yataklara, bir montajda kullanılan pimlerden pernolara, civatalara, perçinlere, kayışlara, kasnaklara, yine sızdırmazlıkta kullanılan o-ringlerden keçelere kadar her şey standartlaştırılmıştır. Öğrencilerimiz bu standartlar dersi sayesinde standartları tanırlar. Saymış olduğumuz makine elemanlarını, makine elemanları dersi sayesinde e, tanırlar, seçimini yapabilmek için hesaplamalarını görür, öğrenirler. E, sonuç olarak da bu söylediğimiz derslerin bir bileşkesi olarak genel mak- makine tasarımı yapabilir hale gelirler. Tasarladıkları e, makine parçalarını imal edebilmeleri için de imal usulleri dediğimiz işte döküm, kaynak, e, plastik şekil verme, talaşlı imalat ve alışılmamış imal usullerini görürler. Bu parçaların hangi imal usullerine göre imal edileceğine e, karar verirler. Takım ve tezgah seçiminde bulunurlar. E, Kesme parametreleri dediğimiz kesme hızı, ilerleme hızı, kesme derinliği gibi parametreleri belirler, planlar ve parça imalatına geçerler. Tabii imal ettikleri parçaları da daha sonra e, montaj ederler ve genel bir makine, e, tasarladıkları genel bir makineyi e, bir ürün olarak ortaya çıkarmış olurlar. Biz bitirme ödevlerinde genelde öğrencilerimize işte güncel mesela C N C freze tezgahı, e, üç D scanner yani üç boyutlu tarayıcı, üç D printer gibi e, ödevleri verdik. Bunların tasarımlarını yaptılar. Daha sonra e, prototiplerini geliştirdiler. Bu gibi çalışmaları yapmaktadırlar aldıkları derslerin neticesinde.
Anabilim dalınızda yetişen mühendisler hangi alanda faaliyet göstermektedirler?
Anabilim dalımızda yetişen mühendisler mühendislik sürecinin birçok alanında faaliyet gösterirler. Bu ağırlıklı olarak kavramsal tasarım, e, teknik hesaplamalar, gerçek tasarım ve projelendirme aşamalarını kapsar. Bu aşamaların yanı sıra tüm bu süreçlerden sonraki imalat, montaj ve kontrol süreçlerinde de görev alırlar. Bu süreç içerisindeki çalışmaların projelendirme esaslarına uygunluğu ve sürecin takibi de genelde mühendislerimiz tarafından yapılmaktadır. Özetle söylemek gerekirse endüstrideki bir firmanın tasarım ofisinde, Ar Ge departmanında, kalite kontrolde ve imal usulleri olarak saydığımız imalat işlemlerinin yapıldığı e, sahada çalışma imkanları vardır.
Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak e, teşekkür ediyorum böyle bir imkanı bize sunduğunuz için. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür edeceğim. Doçent Doktor Fatih Taylan hocamızdan bölüm hakkında bilgiler aldık. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.